Merhabalar, hoş geldiniz boğalar ve yükselen boğalar. Şimdi Haziran ayını biraz konuşalım. Öncelikle Mayıs ayı sizi harekete geçmeniz konusunda oldukça sıkıştıran aylardan bir tanesi olmuştu. Mayıs ayı içerisinde içsel ruh sıkışması diyebilirim, işlerinizin aksaması, olsun dediğiniz işlerin geç olması, hatta süreçlerin ertelenmesi söz konusu olmuş olabilir. Burada net bir mesaj vardı aslında, o da harekete geçmeniz. Artık Haziran ayında bu eylemlerin tamamını gerçekleştiriyorsunuz ve harekete geçiyorsunuz. Özellikle 6 Haziran yeni ayla beraber İkizler yeni ayına aynı zamanda Venüs'ün de eşlik etmesi bir kere maddi açıdan bereketli bir sürece geçtiğinizi ifade edecek. Kendi maddi varlıklarınız, maddi kazanımlarınız ön planda olacak demek çok mümkün. Kendinizi çok değerli hissedeceğiniz ve diğer süreçlere göre daha şanslı olacağınız günler gerçekleşecek ve bu günlerin başlangıç aşamasını deneyimleyeceksiniz. Burada özellikle 14 Haziran'da Merkür Güneş kavuşumu artık fikirlerinizi, düşüncelerinizi eyleme dökme zamanınızın geldiğini size anlatıyor olacak. Bu tarihlere dikkat etmeniz ve bu tarihler arasında kesinlikle fikir beyanında bulunmanızı ya da düşüncenizle alakalı bir eylem yapmanızı öneriyorum. Çünkü gökyüzü desteği kesinlikle sizden yana olacak. 17 Haziran Venüs-Merkür kavuşumu ise artık ikili ilişkilerinizde yeni bir sürece geçtiğinizi anlatacak. Geçmiş ilişkilerinizle alakalı kiminiz vazgeçeceksiniz ve yeni bir başlangıç yapacaksınız ya da kiminiz eski geçmişte kalan ilişkinize yeni bir şans vereceksiniz. Burada ana mesaj kesinlikle yenilik olacak ve huzurlu bir süreç olacak. Güzel başlangıçlar bu ay içerisinde sizin için gerçekleşmesi oldukça mümkün. Aşık olabilirsiniz. Mevcut ilişkinizde çok romantik dönemler yaşayabilirsiniz. Keyif alacağınız, kendinizi değerli hissedeceğiniz günler olacaktır. 22 Haziran Oğlak Dolunayı ile beraber artık yurt dışı seyahat planlarınız gün yüzüne çıkabilir. Bir seyahat planlaması yapabilirsiniz ya da planlamış olduğunuz seyahatte artık somut olarak harekete geçirmeye başlayabilirsiniz. Aynı zamanda eğitim süreçleriniz için de çok destekli günler olacak. Bu tarihler arasında yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Başlarsanız kesinlikle başarılı olursunuz diyebilirim. Ve 29 Haziran Sirius-Venüs kavuşumu ise sizin için ilahi adaletin tecelli edeceğini anlatmakta. İlahi adalet ikili ilişkileriniz üzerinden işleyecek. Bu aşk hayatınız olabilir, arkadaş hayatınız olabilir, aile ilişkileriniz olabilir. Bu konularla alakalı artık ilahi adaletin kesinlikle tecelli ettiğini, haklı iseniz bunun karşılığını alacağınız, eğer haksız iseniz bunun da karşılığını alacağınız bir dönemi deneyimleyeceksiniz. Haziran ayı gerçekten sizler için çok güçlü olacak. Haziran ayında çok hareket etmeniz gerekecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.